Selam arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli buzluk kurabiyesi yapacağız. Hem de bu e, güzel kalıpların içerisinde hemen yapımına başlayalım. iki yüz elli gram kadar tereyağına ihtiyacımız var. Oda ısısında olması lazım. Hepsinin ısısını oda sıcaklığına getirmemiz gerekiyor malzemeleri. Bir adet yumurtamız var. Onu da içerisine koyuyoruz. Şeklini verdikten sonra buzdolabında saklayacağız. E, buzdolabında güzel donduktan sonra bir buzdolabı poşetinin içerisine dizebilir ve sonrasında dolaptan çıkardığınızda on beş dakika kadar bekletip pişirebileceksiniz. Elinizin altında çok lezzetli bir tarif, buzluk kurabiyesi diye de not edebilirsiniz bu tarifimi. Çok güzel oluyor, çok da pratik oluyor. Kıyır kıyır içerisine ceviz kullanacağız. Bütün şimdi eklemiş olduğumuz malzemeleri bir karıştırıyoruz. iki yüz elli gram tereyağı, bir adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı da normal su kullanacağız efendim. Böyle güzelce harmanlıyoruz. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra şu kaşığımızı içerisinden alalım. Biraz un ilavesi yapalım. Kabartma tozu kullanmayacağız çünkü çok fazla kabarsın istemiyorum. Şöyle bir paket vanilyam var. Onu ilave ediyorum içerisine ve güzelce yoğurmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş. Bu kurabiyenin dediğim gibi en güzel yanı kıyır kıyır olması ve tabii ki buzlukta saklanıyor olması. Ee, buzluğa önce hamur şeklinde bir tepsiyle diziyorsunuz. Sonrasında buzdolabı poşetlerinize ne kadar istiyorsanız onlu on beşerli olarak koyup misafiriniz geldiğinde buzluktan çıkarıp on beş dakika beklettikten sonra pişirip afiyetle tüketebiliyorsunuz. O yüzden, e, çok da pratik bir tarif oluyor. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Böyle bayağı bereketli çıkıyor çünkü buzlukta saklayacağımız için uzun uzun, e, saklayacağımız için biraz fazla bir hamur yapıyoruz. Yaklaşık iki tepsilik kurabiye oldu. Şimdi şekillendirmeye geçebiliriz. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şimdi şöyle minik minik bezeler yapıyoruz ve şöyle kalıbımızın içine hamurumuzu güzelce yerleştiriyoruz. İçerisine ceviz, fındık, istediğiniz bir malzemeyi koyup tekrardan üzerine şöyle bir hamurla kapatıyoruz. Şöyle güzelce şeklini veriyoruz. Bu kalıplar, e, her yerde satılıyor. Özellikle pasta malzemeleri satan Eminönü'nde de bulabiliyorsunuz. Bakın şu şekilde çok şık bir görüntüyle karşınıza çıkıyor. Evet, yine hamurumuzu alıyorum. Şu şekilde iyice incelterek açıyorum.
Şöyle sizin iyice gör-, görmeniz açısından elimi çok sokmamaya çalışıyorum. Evet, şöyle tekrardan hamurumuzu alıp şöyle kapatıp üzerine kenarlarından şekillendirip iyice kapatıyoruz. Bunlar bu şekilde dondurup dolapta saklayacağız. Buzluk kurabiyesi diye geçiyor. Dediğim gibi kıyır kıyır oluyor. Bakın görüntü muhteşem. Güzelce bastırdık. Şöyle sert vuruyoruz. Gördüğünüz gibi muhteşem görüntüyle karşınızda. Şimdi diğeriyle yapalım. Evet, şimdi minik kalıbımızda yapıyoruz. Şöyle biraz daha şekil olarak farklı. Yine aynı şekilde içini güzelce açıp ceviz harcımızdan koyuyoruz. Bugünkü yapacağımız tarif buzluk kurabiyesi. Üzerine tekrardan bir hamurla kapatıyoruz şöyle. Çok da güzel bir görüntüye sahip olacak. Güzelce bastırıyoruz. Güzelce bastırdık. İçine ceviz koyduk ve görmüş olduğunuz gibi çok tatlı bir görüntüyle karşınızda. Evet, bu kaşıkların farklı modelleri var. Keyfinize göre Eminönü'nden alabilirsiniz ya da pasta malzemesi satan yerlerden alabilirsiniz. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Şöyle göstereyim. Hem cevizli veya fındıklı, elmalı, yani istediğiniz her şeyi iç malzemesini yapabilirsiniz. Evet. Hamuru çok muntazam olduğu için hiçbir şekilde dağılmıyor. Bu ölçülerde yaparsanız sizin de hamurunuz asla dağılmayacaktır. Evet. Evet, şu şeklimizi yapalım. Evet, bu şekilde şekillendirdikten sonra buzluğa koyuyorsunuz. on beş yirmi dakika sonra kurabiyeleriniz donuyor, sertleşiyor. Sonra buzdolabı poşetine dizip, e, bir daha pişirmek istediğiniz vakit dolaptan çıkartıp on beş dakika bekletip pişirebiliyorsunuz. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında yaklaşık olarak pembeleşene kadar, yani bir yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Evet, buzluk kurabiyelerimiz pişti. Üzerlerini şöyle güzelce pudra şekeriyle buluyoruz. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Kıyır kıyır. Şimdi sizler için bir tane daha alıp hemen ortadan kıracağım. Güzelliğe bakar mısınız? Harika.
Ya ben gerçekten bu tarifi çok seviyorum ve çok severek yapıyorum. Kesinlikle arkadaşlar siz de deneyin. Yani çocuklar, büyük, küçük herkes bayılıyor. Şu görüntünün mu-, mu-, muntazamlığı nasıl? Hiçbir şekilde fırından çıktı ve şişme, kabarma, bozulma olmadı. Çok güzel değil mi? Çok güzel olmuş. Harika. Mutlaka denemelisiniz. Evet. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmuyoruz. Tekrardan güzel tariflerle görüşmek dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.